Şaşırdım mı diye sorarsanız şaşırmadım. E, niye şaşırmadığımı biraz sonra anlatacağım. Ama e, ortaya çıkan manzara şu. E, Beştepe'nin e, önünde lağım patladı. Ve bu lağım e, Beştepe'nin duvarlarından artık sızıyor e, ve bütün Türkiye bu manzaradan son derece rahatsız. Korkunç şeylerden bahsedildi, inanılmaz şeylerden bahsedildi. Hepimiz bunu izledik, gördük, dinledik, e, dehşetle e, tanık olduk konuşulanlara. Tabii önce iki konunun altını çizmek istiyorum Fatih Bey. Öncelikle bu konu neden Sedat Peker tarafından toplumun gündemine getirildi? Bu ülkede yargı neden çalışmıyor? Bu ülkenin istihbaratı neden gerekeni yapmıyor? Bu ülkenin emniyet birimleri bu rezil süreci neden doğru düzgün takip etmiyor? Biz kime güveneceğiz? Kimden medet umacağız? Devletin bu kadar kirlenmiş olduğu bir atmosferde biz yarın, yarınlara nasıl umutla bakacağız? Ve Sedat Peker e, bu lağımın kapağını açtı ve rogar patladı şu an. Ve rezil bir atmosfer ortaya çıktı. Bunlar inanılır gibi şeyler değil, kabul edilebilir şeyler değil. Şunu diyebilir e, iktidar, e, bunları işte bir suç örgütü lideri söylüyor, ciddiye alınmaması lazım. Fakat e, Sedat Peker'in ortaya koyduğu iddialar çok vahim. Daha da önemlisi hepsinin bir e, belgesi var, bilgisi var. Açıkça bu rüşvet çarkına kendini kaptıran iş adamının ismini veriyor, olayları anlatıyor. İşin içerisine Cumhurbaşkanlığı danışmanlarının hepsinin girdiğini söylüyor. Bu danışmanlar kurdukları çetelerle kendi aralarında rekabete girdiği, birbirinin ayaklarını kaydırdığı, hepsinin bir rüşvet standardı oluşturduğu ve rüşvet borsası oluşmuş sarayda ve bunlar artık bunu sevk ve idare eder hale gelmişler. Sedat Peker diyor ki belgesi şudur, şurada şu olmuştur, şurada şu konuşma yapılmıştır. Bir hanım, bir iş insanı gitmiştir S P K başkanına bir müracaatta bulunmuştur. S P K başkanı bunu milletvekili olacak olan kardeşine e, refere etmiştir, pas etmiştir. Kardeşi bunu almıştır, Ankara'da rüşvet çarklarının kotarıldığı bir iş merkezine yönlendirmiştir. Bu iş merkezinde inanılmaz paralar gündeme gelmiştir. Hemen rüşvetin kokusunu, rantın kokusunu alan e, kimi çevredeki o tipler, saraydaki kimi tipler, çeteler bu, bu rantın üzerine üşüşmüş ve kendi mecralarından bir rüşvet çarkı çalıştırmaya başlamıştır. Arabalar alınmış, bugün beş on milyon lira değerindeki arabalar verilmiş. Korkunç paralardan bahsediliyor, konuşmaların nerede yapıldığından bahsediliyor. Zehra Taşkesenlioğlu'nun e, Hınıs'ta bir seçim e, atmosferinde, seçim propaganda çalışmalarında bu görüşmeyi yaptığını söylüyor. Ben Erzurum'da çalıştım, Hınıs'ı bilirim. Erzurum'dan Hınıs'a gitmek inanılmaz zordur. Zavallı e, iş, iş insanı o hanımefendi tak kalkmış Erzurum'a kadar gitmiş, oradan da dağ bayır demeden Hınıs'a kadar ulaşmış. Oradan derdine çare aramış ve e, S P K başkanının kardeşi de almış bunu rüşvet çarkının içerisine atmış. İnanılır gibi şeyler değil. Bunların kabul edilmesi, bunların tolere edilmesi mümkün değil.